Neyse neyse bu. Pardon bu.
Ee, ee, ne yapacağız?
Ha geri çekiliyor bu, bırakıp gideceğiz.
Ben ne nasıl geleceğim ben?
Gelsene aşkım sen de. Evde buradan geldikten sonra ne yapacağız ki?
Düşerek mi geleceğim? Düşerek mi? Yani buradan zıplayabiliyor muyum karşıya?
Aa.
Zıplayamıyorum karşıya.
Yok hayır, aç şunu. Kur. Aç.
Neyi kurayım?
Onu da aç.
Tamam.
Koşacağız gideceğiz direkt.
Şimdi hemen B iptal deyip hemen hemen zıplayıp hemen hemen zıplayıp hemen zıplayıp
Aynen. Aa ben aşağı düştüm. Duvardan zikzak yapacağız sonra.
neredesin?
Dur bir dakika, ben sana du- duvarı açacağım.
Ha?
Hadi sen git.
Nereye gidiyorum ben şimdi?
Duvardan zikzak yapacaksın aşkım, böyle böyle. Herhalde yani. Aynen.
Ha.
Ha, şimdi karşıya da atlat dön. Böyle yapacakmışız. Anladık. Ha tamam. Tamam mı?
Şimdi sana bir şey açacağım galiba. Tamam.
Ben bıraktım. Gidiyorum.
Biliyor musun?
Geliyorum, sen tutuyorsun zaten şu an.
Tamam.
Aa tutmuyormuşsun. Tut. Tamam tamam. Gerek yok.
Açtım bir şey.
Ama ben bu tarafa değil. Ben diğer tarafa gitmem lazım.
Sarıya değil mi?
Aynen. Ben geri gidiyorum.
Ben burada bir şey iptal diyeyim o zaman. Aa bak sarıyı getiriyorum bak.
Ne ki o? Ay, sarıyı ben getiriyorum bebeğim. Sarı bende.
Ben ne yapıyorum o zaman burada?
Senin yeşil topun neyse.
Bak ışıkları yakıyorum ben.
Işıkları yakıyorsun.
Ha çok da bir numarası yokmuş değil mi?
Tamam ben geliyorum. Şimdi geliyorum. Gelemiyorum. Düştüm.
Neredesin bakayım? İzleyeyim seni biraz. Çabanı, çabanı izleyeyim. Ben yokken gelebilir misin?
Gelirim.
Geldim bile. Bravo.
Hayır. Haleluya.
Gelemem. Gelemem.
Allah, Allah seni kahretmiyor. Direkt hızlıca bineyim istiyorum da.
<laughs> Ay.
Ya bu niye oraya atlıyor? Aa.
Acaba benim bir şey yapmam gerekli mi?
Yok hayır hayır.
Değil.
Hayır hayır.
Hah, geldim sen de tamam.
Hayır.
Oo, <laughs> diye. Tamam sakin ol ya.
Ne yapıyorum?
Hah.
Hadi ben de açıyorum elektriği, aç.
Ben de mi açacağım şimdi?
Evet. Elektriği ver. Ver elektriği.
Dur. Dur ya vereceğim sakin ol.
Hadi aynı anda.
Bütün ışıkları yandı.
Ne oldu?
Kapı açıldı.
Aha kapı açıldı. Gel hadi gidelim.
Nereye geleceğim ben?
Aşağı buraya. Bu böyle bölüm bölüm gidecek herhalde ya.
Aa!
Arada oradan nasıl düştün ya? Gel soldan, soldan, sol.
Gelmişim ki düş, düşmem daha iyi. Geliyorum düşünce. Değil mi?
Bin. O ne be? Bir an farklı hissettim.
Bu ne be? Bu ne ya?
Pull my finger. Parmağımı çek diyor. Parmağımı çek diyor aşkım.
Ha.
Aa şeyi şişiriyorum ben. Hadi gel.
Sen onu şişiriyorsun, ben üstüne çıkıyorum, zıplıyorum yüksek ihtimalle. Hadi bakalım. Ha. Re. Ha, bir daha, bir daha yapsana, bir daha yapsana. Çok güzel. Hadi bir daha yap. Ha. Ne yapacağım şimdi? Karşıya mı gideceğim? Nereye gideceğim ben?
Galiba.
Bir saniye bir bakalım.
De bunun da bir esprisi vardır. Aa orada da bak zıplama yeri var. Oraya zıplayacağım.
Hadi. Dur olmadı. Şimdi.
Tut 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 tut. Ah be tutsaydım öyle.
Aa, bastım aslında ama. Dur şimdi bekle. Hadi.
Gel bu bu diğeri.
Hangisi değil?
Aa şişiriyor mu?
Niye ona bu baştan bunu yap?
Bilmiyorum. O, bu herhalde aşamalıdır. Ha bir daha.
Yok aşkım bu değil.
Önce diğerini yapacağız. Sonra yeni diğerini.
Aynen en baştan başlayacağız.
Döndürdük. Şimdi diğerine geçiyorum ben. Hadi.
Ben de diğerine. Bekle dur bir geçme hemen. Ha.
Aşkım niye aşağı atlıyorsun?
Aa, yanlışlıkla atladım.
Üstünde duracaksın. Yürü, yürüsen bile durar ki o.
Bilerek atlamadım ya sanki.
Hı. Tut. Aşkım R B atacaksın.
Ya ben onu tutamıyorum. Bekle basıyorum. Aynen basıyorum. Niye olmuyor?
Bilmiyorum.
Neyse bir daha deneyelim. Bak buna R B yapıyorum hemen oluyor. Ha.
Tut.
Bak tutuyorum.
Hayır. Tutmuyorsun çünkü yönünü dönüyorsun.
Ha yönümü mü dönmem gerek?
Yani yönünü ters tarafa dönüyor. Nasıl tutsun öyle?
Tamam bir yönümü döneyim. Ondan sonra yapayım.
Ama bu zaten saniyeli bir şey. Hızlı ayarlaman lazım. Sen orayı bıraktığın an
Tamam. Deneyeceğim. Bir saniye.
tut. Ha.
Ha, şimdi oldu.
Tamam döneceksin şimdi, bekle.
Ne yapacağım?
Dön. Döneceksin.
Nereye döneceğim?
Döndürüyor seni o şu an, bekle. Şu karşıya atlayacaksın.
Şimdi atlayabilirim galiba.
Evet.
Atladım.
Şimdi şişir bakayım. Önce yeşili şişireceksin. Yeşili şişireceksin önce yan taraftaki. Hayır hayır. Bak ne yaptığını gör. Bunu şişiriyorsun şu an. Yeşil, yeşil bu.
Tamam. Şişiriyorum.
Şişir. Aynısını ben yapacağım şimdi. Gelmedi. Ha.
Geldi mi?
Geldi.
Şimdi sarıyı şişireceğim.
Ma hayır şu pembe.
Pembe kabloyu şişireceğim.
Ha, aynen. Şişir.
Şişirdim mi? Şişirdim.
Ama geç şişirdim.
Geçim mi varmış? O zaman deminden beri sen de beni geç şişirdiğin için ben oraya uzanamamışım.
Evet çünkü sen, sen daha uzaktasın. Hayır, hayır sen çok uzaktasın o yüzden dolayı.
Ya aşkım hep.
Aşkım tutamıyorum ama abi bir daha zıpla. Ya da dur buna ben zıplarım. Yok olmadı. Şu yeşile zıplayacaksın. Yeşil değil ben hala. O, tutamadım ki.
Hadi zıpladım.
Gelmedi bak. Gördün mü? Çok geç geliyor bana.
Neden ben zıplıyorum?
Zıpla diğerinde.
Zıpladım. Geliyor sana. Hah geldi.
Ama uzak kalıyorum anladın mı? Çok önce zıplaman lazım. Beni beklemeyeceksin tamam mı?
Tamam. Hemen buna zıplayıp hemen sana zıplayacağım.
Aynen. Dur bekle. Bekle.
Bekliyor.
Zıplama.
Bekle, bekliyorum zaten çünkü şey yapamıyorum.
Tamam. Ben sana zıpla diyeceğim. Tamam mı? Sen zıpla pembeye.
Hangisine? Tamam bekle.
Tamam bekliyorum ben.
Bekle çünkü ben buraya çıkamadım. Ha, çıkamadım. Ha.
Zıpla.
Zıpladım. Ha.
Gördün mü? Şimdi tuttum.
Şimdi oldu. Hadi gel yanıma.
Geliyorum. Geçelim kapımızdan.
Hoppa. Rengarenk bir bak.
Aa toplara geldik. Toplara geldik.
Çok güzel.
Hamburger. Ay canım çekti. Bunları ne yapacağız? Zar var, gel zar atalım. Aa toplar burada gel.
Oh, a spinning wheel game. I wonder what the
Aa
Çark çevir.
prizes are.
yüzülüyor. Aa yüzüyorum. Ters yüzüyorum.
Çark çevir.
Ana! Yedi beni.
Oh, I won't look up pools the same way.
Çark çevir.
Aa! Gel oyun var burada.
Neredesin ya? Tam çark çevirme oyununu oynayacağız.
Tamam sen ona mı bastın demin?
Hayır ben hiçbir şeye baş basmadım.
Vurduğun zaman ne oluyor?
Ha, vurdum. Çarkı ben şu anda çevirdim. Ne gelecek bakalım. Ne geldi? Air dash. Ne?
Air dash. O ne ya? Air dash.
O ne?
Air dash ne?
Bundan geldi. Bilmiyorum aşkım.
Bak yüzüyorum.
Ah.
Oha yedi beni. Aşkım şuraya geçsene bir.
Nereye geçeyim? Neredesin?
Şu şeyin içine girsene be.
Suyun mu?
Evet.
Ha girdim.
Yüzüyorsun şu an.
Aa yüzüyorum. Oo beni iyiydi sonra orada köpek balığı varmış.
Ama bu ne işe yarıyor ya?
Köpek balığı beni yedi.
Okey oraya nasıl girmiş?
Hadi vur bakayım sen. Aa sende olmuyor.
Sen bir kere yaptın mı gitti.
Ben bir daha yapayım. Çekil bakayım.
Yok gitti, bir daha yapamıyorum ben. Hayır o, o neyse onu yapmamız gerekiyor galiba.
Eğir de şimdi neydi o geldi işte.
İşte bir şey yapmamız gerekiyor da ne yapmamız gerekiyor?
Tamam.
Bak şöyle bir şey mi acaba?
Bulalım şurayı. Y'leyelim burayı. Y, L, S diyelim. L, S, L, S, L, S. L, S aşkım. Ha. Ben bunu çevireceğim şu an. Ha, ha.
<laughs> Sen orada.
Ha. Kendi başıma ben burada çabalayayım. Ha, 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 ha.
Al ben de gidiyorum al. Sarıya gidiyorum ben de. Airdash bu herhalde.
Ha.
Ha. Ha şundan çevir diyor.
Çeviremiyorum ben. Terse zorluyorsun herhalde o yüzden.
L S'lerle niye çeviremiyordun o? Ha.
Bebeğim ha.
Dur dur bir anda oldu.
Ben sarı toplara kapattım, sen de yeşil toplara kapatıyorsun. Kapattın.
Tamam kapattım. Şimdi
De biz burayı yapamadık ki.
yapacağız şimdi.
Bu neydi ki? Sarı. Sarı diyor. Ben yüzüyorum ya.
Sen hala yüzüyorsun, ne derdindesin?
Tamam gidelim hadi o zaman.
Hadi gidelim nereye gidiyorsak.
Aa bunun içine girebiliyor mu? Giremiyorum. Aa bu ne?
Köpek havladı. Bundan bir su dökme bir şeysi var.
Ne oldu lan? Ha sana dedi. Aa gel yapabiliyoruz.
Ee,
Saydı Airdash'i. Şimdi ben. Ha Simon diyor ki bu. Gel bak gel bir geri gel. Geri gel.
niye geri geleyim?
Ya bir geri gel.
Ya bir dakika gidiyorum.
Simon diyor ki bu.
Havalara girdim gidiyordum yoksa.
Gel gel.
Ha, neredesin?
Gel. Bak değiştiriyorum gel.
Tamam. Tamam değiştirdim.
Ne derse onu yapacağız.
Tamam.
Ground pound diyor.
Yani gorilla alakalı.
Hoplayıp vurunca. Hoplayıp yere vuracağız. Bak gördün.
Anam ben de yapayım.
Dur şimdi ben sana buluyorum tamam mı? Hadi bu seninki. Çözdüm olayı.
Tamam.
Üç kez zıpla. Hayır üç kez normal zıplamayı diyor aşkım.
Ha, bir, iki, üç.
Bir, iki, üç. Ha bu benim için. Sen kendin yapınca sen de kendin için oluyor.
Tamam. Dur bakayım ne çıkacak bana.
Crouch.
Crank.
Çömel. Çömelmek. Nasıldı? Çömelmek.
Nasıl bir çömel?
Çömelmek.
Ee, B ile çömelmiyor muydum? Ha, B ile çömeliyordum. Doğru. B'ye basmalıyım.
Where's the prize? Give me something useful.
Aynen ödülümüz nerede ya?
Ha, aynen. Tamam bu oyunu geçelim mi artık?
Hadi gidelim. Tamam hadi gidelim.
Diyorsun ya.
Beni göremezsin.
Eee?
İpe atlayacaksın, yukarıda ip var.
Başta yarasa gibi bir şey var.
İşte ona tutunacağım. Bekliyorum ben seni. Aşkım bir yavaş oyna da.
<gasps> Hmm.
Sakin oyna. Aa burada resim mi çizeceğiz? Aa şu şeyler de çocukken.
Ya ben gitmeden gelme.
Tamam bıraktım.
Allah Allah. Benden önce görüyorsun ancak.
Ne bağırıyorsun ya?
<laughs> Ya benden önce görüyor. Ben senden önce görmeyeyim diye beni mahsus geriye çekiyorsun. Sonra sen gidiyorsun hemen benden önce görüyorsun.
Küstüm ya. Küstüm ya. Küstüm ben.
Allah haksız mıyım? Öyle yapıyorsun.
Yolunu keseceğim burada.
Niye sen eşkıya mısın?
Bebeğim zaten burada acele ediyorsun. Niye acele ediyorsun bilmiyorum. Duruyor ki yerinde sabit bunlar.
Biliyorum.
E niye acele ediyorsun?
Ederim. Ben aceleci bir insanım.
Çok geriden hopluyorsun. Bir, bir kere hopluyorsun. İki kere hoplayacaksın yerde. İki kere hopla. Ha. Bir kere şimdi.
Tamam ben yapacağım. Bir, benimle bir iş yapmaz mısın? Gelmez misin bana?
Bir kere. Hopla. Ha, gel şimdi.
Var mısın?
Yokum ben. Hadi ne yapacağız?
Y'leyeceğiz. Sonra L S.
Grab the other one.
Hadi aldık.
Ah, the simpler days.
Bir şey
It's
Ne çizelim?
çiziyorum.
Hadi çizelim.
nice to have limitations.
Ev çizelim.
Yeah, but what about creativity being stifled and all that, huh? Kids can't do much with two knobs.
Bu ne oldu ya?
You'd be surprised.
Biz ne çizdik?
E, Amerikan.
You just have to learn to use what you have to make something great.
Olmayı.
Biz ne çizeceğiz burada? Biz ne çizdik ya? Sen sağa sol yapıyorsun, ben yukarı aşağı yapıyorum. Değil mi? Aynı. Bu ne oldu buna ya? Tamam ben çıkıyorum bence. Sen de gel. Tamam bu kaydı, kaydetsinler bunu.
Nereye gidiyoruz?
Ya buradan.
sekiz miyiz?
sekiz bir. Bunlar şifre mi acaba ya? Aha şu oyunu biliyor musun sen bunu?
Hayır.
Vardı ya bu. Dişine basıyorsun yerse yiyor seni. Hadi gel. Sırayla ama bak. Bir ben bir sen bir dur.
Tamam.
Bastım ben.
Bir de ben basacağım.
Yemedi. Aynen. Birine bas. Birinin üstüne gel. Bas. Hopla üstünde.
Beni de yemedi.
Hoplamadın ki üstünde. Diş gömülmedi.
Bir daha.
Heh. Tamam.
Gömüldü.
Sıra bende. Aa yedi beni.
Aa, beni de yedi senin
Beni yedi.
What a sneaky frog!
yüzünden.
Aa, direkt ben yenildim ya.
Evet. Bence çok ısrar etme. Önce sen oynayacaksın tamamen.
iki
Sonra ben oynayacağım tamamen.
üç. Ya bunu da ısırıyor. Üçüncü de ısırıyor bak.
Hadi.
All right, all right. Sorry. Sheesh.
Hayır, bak ben özür diliyorum. Aynı anda oynanıyor. Abi sen bu olmadı.
Bence bu. Aha. Aha dört tane kaldı. Dur. Sence hangisi bu? Aha.
Yanındaki.
Bence bu. Olmadı ki. Bu mu?
Çok zor değil mi üstüne çıkmak?
Aa.
Hayır, o şu yaptığımdı. Şuydu.
Ah be.
Hadi gidelim.
Hadi tamam gidelim. Aa bu ne? Burada bir şey var.
Let's play some baseball, Cody.
Hadi ye.
Aa beyzbol oynayacağız. Sopa vur. Space'te. Benim, senin de X'te. Hadi bakalım. Beyzbol oynuyoruz hadi.
Watch out, man. I used to be real good at this.
Nasıl oynayacaktık?
I know how to bat a ball.
Ha yeşil ben vuracağım.
Not as well as I
Maviye sen işte.
Big fly!
Ana vuramıyorum ki ben. Vuramıyorum ben.
Boring.
Ben niye vuramıyorum?
Cool.
Tuş neydi?
Bilmiyorum, niye durduruyorsun bul. Ya niye durduruyorsun bul. Deneme yanılma yöntemiyle bul.
Home run!
Ama ben vuramıyorum.
Nice.
Ya bulamayı ver. Bir kere de ben yeneyim
Damn!
Ha vurdum.
aşkım.
Yeni buldum.
Face it!
Yeni buldum ya.
Kaçta bitecek?
Next!
Ben kazanmam lazım.
Süre var.
Come on.
Nasıl
Sen vurmuyor ki.
Come on.
sekiz dört oldu? Vuruyorum ya, nasıl vurmuyorum be?
Sabit tutuyor.
Neyi sabit
That's right!
All
tutuyorum?
Oh, rubbish!
righty.
Kolu.
Saçmalama beni gel bana. Ha gördün mü, kazandım.
Beat you at your own game!
Tebrik ederim.
Rica ederim.
I was just warming up.
Teşekkür ederim.
Kol bozuktu. Vallahi kol bozuktu.
Ha, ha, ha.
Çalışmadı. Hadi gidelim. Bu ne?
Oh, what's up, Piggy?
Aa, gel. Burada bir şeyler var. Gel.
Bu domuzcuk ne?
Aa, kumbara. Paralarını düşürmüş.
Yazı. Onun paralarını mı vereceğiz?
Ben şu paralarını koyayım. Ha. Bir.
At.
Arkasından koydum ben.
Ben niye yere atıyorum aldığımı? Arkasına mı gitmemiz lazım?
Arkasından koyuyorum ben. Bozuklukları koyalım.
Ben niye bir türlü yapamadım bunu?
Y'ye basarsan yapacaksın aşkım. Ha.
Ben yanlışa basıyormuşum.
Ha. Paralarını koyduk. Mutlu oldu. Bu ne?
L S.
Ee, şey. Neydi bu?
Aa, böyle bir kağıt oyunları vardı eskiden sanki.
Kaplumbağa ile tavşanın hikayesi.
Tavşan yarışı hadi.
Bu da kırmızı başlıklı kız.
Hadi.
E tamam ben çektim, sen de çek en sonuna kadar. E ne olacak şimdi? Bunda bir şey yok.
Kim,
Bir espri yok.
kim kazanırsa.
Tamam bir şey yapamadım. Bu, bu kadar herhalde, bir şey yok bunda.
Bir şey yok bunda.
Olmaz. Tamam, bırakıyorum o zaman.
Ha bu da Wolf mü? Ha bu da şey kırmızı başlıklı kız. Hadi gidelim. Buradan. Bir sürü kitap var be. Hiçbirini okumamış. Hiçbirini okumamış.
Oo, renkli balonlara geldik gene. Sanırım en son o renkli balonlarla savaşacağız mıyız acaba? Boss mu olacak?
Herhalde. Aha bu ne? Şey stres çarkı hatırlıyor musun?
Evet.
Fidget spinners I bought Rose.
Ah, let's try them out.
Really? They only spin, you know.
Yeah.
Aynen, dönmekten bir işe yaramıyor aslında.
The real world, yes. But in this world, they could come in handy.
Ama bizim sanırım
Uçuracak mı? Ne yapacak? Helikopter mi
sanırım bu
Try.
yapacağız?
bize bir şeyler.
Yeah.
Oo, çok güzel.
Biz hoplayacağız galiba bunun için.
Balonların üzerinden o
Kalkış yapmak için. Aha uçuyor.
R T bu muydu?
Evet.
Basılı tutuyor.
Ama hep olmuyor sanki. Ha, vay.
Ooh.
I told you they'd come in handy.
Bir daha aynı tuşa basacağım bebeğim.
Nasıl aynı tuşa basacağım?
I love them!
E benimki olmuyor ki.
Spin, spin away, May.
Oha ben gittim.
Nerelere gitti?
Ta ileriye gittim de düştüm. Basacaksın. Şeylere basacağız. Simitlere.
Çekince bitiyor ama.
Çek bittikten sonra tekrar basabiliyorsun.
Nasıl ya?
Bak bitiyor tekrar basıyorsun. Bak ben öğrendim.
Bırakıyor muyum? Bıraktım.
Hayır bırakmıyorsun. Bak kendi kendine zaten bir kere basıyorsun, o bir kerelik.
Tamam.
Bak şimdi sürekli basma.
Bastım.
Sürekli basma. Bak şimdi. Bastım. Bir kerelik gördün mü?
Tamam. Tamam.
Bitince tekrar basıyorsun. Aktif oluyor.
Tamam.
Gidiyoruz hadi.
Aa, ben bunu anlayamadım.
Ben anladım valla. Ha, ben geldim bak.
Of.
Bebeğim sen şuna git. Şu sarıya.
Sarıya.
Ha bak bu sarıya. Sen de o kadar uzağa git- gitmiyor işte. Basıp basıp çekeceksin.
Nasıl?
Hopla. Ha bir daha. Aynen.
Geldim.
Sen buraya gelmeyecektin ki.
Ya ben geldim aşkım, ne yapayım?
Neyse. Bir de yukarı nasıl çıkacaksın orada?
Bir daha basacağım. Fırlayacağım.
Fırlamıyorsun ama. Şuraya tırmanabiliyorsan oraya tırman bari. Neyse aradan düştüm. Sakin ol bak, anlamayacak bir şey yok.
Ben nereye gideceğim?
Bak şimdi. Bana bak benim haritaya.
Bak yok.
Ben karşındayım zaten.
Tamam.
Bak bu topları tek tek kesiyoruz. Bak bu kırmızı vana. Kırmızı topların vanasını kesiyor, tamam mı?
Hı hı.
Şu sarı vana. Diğer vanalar nerede bilmiyorum.
Tamam, bana söyleme. Ben şu an nereden gideceğim?
Sen biraz zıplayacaksın, bundan böyle döneceksin. Aynı yere gelmeyeceğim.
Tamam, bunu söyleyeceğim
Vanaları söyleme değil. Tamam.
İşte böyle değil, zıplayıp geçeceğim. Ben hareket etmeyi çözdüm zaten. Hoplama da var bu arada. Hoplayabiliyorsun. Hoplayabiliyorsun.
Oo.
Hoplayabiliyorsun. Anladın mı? Havadayken hoplayabiliyorsun. Bak böyle havaya hopluyor, hopluyor o zaman. Bebeğim öyle dönmeyeceksin. Şu şeyin üstüne şişme bot var ya. Şişme botun üstüne zıplayıp şey yapacaksın. Karşıya geçeceksin. Çok geride kalıyor.
Şişme botun üstüne durabilir miyim peki bir süre?
Hayır, direkt zıplatıyor seni. Bak böyle gördün mü? Ya öyle git. Hopla hopla hopla. Hoplayabiliyorsun bebeğim, hoplayabiliyorsun. Hoplayabiliyorsun. İleriye aşkım, ileriye. Şu an bir şey yapmıyorsun bebeğim. Olduğun yerde duruyorsun.
Ama dönüyor fırfırım.
Ya fırfırın dönecek zaten. Bak bebeğim anlamıyorsun. Bak bir dakika şunu bir bırakacağım. Fırfırının bir kere dönüyor zaten. Bak şimdi hopladın.
Tamam.
Fırfırı açtın.
Tamam.
Gidiyorsun. Fırfır bitti ya. Senin tuşun takılıyor. Gidiyorum. Bir daha fırfır yapıyorum. Hoplattı beni. Gördün mü? Senin tuşun çok takılıyor. Niye takılıyor bu kadar çok? Fırfır çalışmıyor ki bazen. Hı? Kalalım dur.
Daha çünkü bayağı oldu.
Tamam. Burada kalalım o zaman. Bir daha deneyelim de.
Buradan sonra devam edelim.
Bunu nasıl geçeceğiz bilmiyorum. Senin şeyde nasıl geçeceğiz bunu? Bu kolla nasıl geçeceğiz bunu?
Bilmiyorum.
Çünkü takılıyor bu kol.
Pil alsam.
Pille alakalı değil bebeğim. Kol artık yani. Başka bir şey değil, kol. Burada mı zıplasan acaba? Mesela. Yapıyordum. Neyse. Burada kalalım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.